Artık hapishanedesin pislik. Buradan çıkış yok. <laughs> Sen benim artık hapishanemde kalacaksın.
Aa, bırak da gidelim abi lan. Bir yıl nasıl yaşayayım ben burada lan, bıraksana abi. <laughs> Bu nedir ya? Hapishaneye düştük.
Umut.
Allah Allah.
Umut.
Aa, Kevo.
Sen de mi hapishaneye düştün?
Ya beni de attı. Bin yıl hapiste kalacaksın diyor.
Ya bana da aynısını dedi ya.
Manyak bu adam ya. Bin yıl hapishanede mi kalınır?
Psikopat ya.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bak pencerede delik var. Yürü kaçalım kız.
Aa, burada şey var, gördün mü?
Yürü yürü, pencerede delik var diyorum. Yürü kaçalım.
Ay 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 girdim.
Aa, oha lan bunlar ne? Monster araba.
Oo, çok güzel.
Aa, tekne bizi orada bekliyor. Ben gidiyorum. Anam Allah.
Nerede? Ay, ne yaptın Umut ya?
<laughs> Aşağı düştüm ya.
<laughs>
Aşağı düştüm. Tamam, geliyorum geliyorum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben oyun doktorum. Bu da Kevo. Bugün Larry'nin hapishanesinden kaçıyoruz. O bizi hapishaneye attı ama biz burada kalmayacağız.
Merhaba.
Burası arkadaşlar Roblox dünyasının en zor hapishanesi burası. Albatros hapishanesi. Anam baksana, ölüm yükseliyor karanlık yerden.
Evet.
Şimdi neredesin Kevo'cum? Şimdi anladım.
Örümcekler var yerde, basma.
Aa, dur, onlara yapacak bir şey yok ya, onlar hep var. Şimdi vanaları tek tek kapatıp içerideki sıvıyı dışarıya atmamız gerekiyor arkadaşlar.
<laughs>
Yok, vanaları açıp.
Evet.
Vanaları açıyoruz şöyle. Gel bakayım Kevo'cum, gel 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 gel, hemen şu vanaları bir açalım şöyle.
Geliyorum.
Evet, vanaları açtık. Şimdi bakın içerideki sıvı çekildi.
Ne olacak? Dur ben de bakayım.
Evet, içerideki sıvı çekildi. Şimdi seninki de çekilecek.
Bakayım.
Bak çekildi, gördün mü?
Oo, çok iyi.
Oo, içeride de balıklar ölmüş ya.
Ay evet ya.
Oha. Neyse şimdi gidiyoruz. Yan taraftaki sıvı da çekildi arkadaşlar. Bakın burası az önce sıvıyla doluydu. Burası da çekildi. Şimdi burada ne diyor?
Hmm.
Find the hidden. Ha, gizlenmiş butonu bul diyor. Tam da buraya gizlemişler. Abi ne kadar gizli yapmışsınız eli. Kevo gel burada.
Nereye?
Burada buton var. Gel buna bas.
Dur geliyorum hemen.
Ya gizlemişler bak burada burada masanın bu tarafında.
Hani? O ne ya öyle?
<laughs> Arkadaşlar gizlenmiş butonu açıyoruz. Oo, aa, Larry abim, Larry abim orada.
Evet.
Şimdi bizi görmemesi lazım.
Merhaba abi.
Aa, Larry bizi gördü.
Merhaba. Merhaba. Ay geliyor.
Larry bizi gördü. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Aa!
Koca göbeğini kaldırdı. Şuradaki anahtarı almamız gerekiyor Kevo. Anahtarı aldım.
Nerede ki?
Anahtarı aldım, anahtarı aldım, anahtarı aldım. Allah. Anam peşimde mi hala?
Nasıl alıyorsun?
Burada da bir tane kelepçe aldım.
Allah.
Aldım mı anahtarı?
Ay bir şey oldu, bir dakika dur.
Yakaladı mı? Beni yakalamak üzere. Beni yakalamak üzere. Hayır hayır hayır.
Nasıl?
Larry abi, Larry abi anlaşabiliriz, anlaşabiliriz abi.
Ha? Hayır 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 hayır, gelme lütfen.
Tamam. Ben kurtuldum. Ben kurtardım.
<laughs> Ben de kurtuldum.
Vallahi kurtardım. Üst kata çıktım. Şimdi nereye gidiyoruz? He, anahtarla yan taraftaki kapıyı açmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Neredesin Kevo?
Oo. Arkandayım, hemen geliyorum.
Gel, ben kapıyı açtım. Vay, kapıyı açınca nereye gidiyoruz?
Wow.
Aşağıda bir delik var Kevo.
Wow. Oo, atlayalım mı?
Vallahi atladım bakayım. Oo, aa, burada bir yükselip bir alçalıyor.
Bura neresi böyle?
Dikkat et, ölme yükselip alçalırken.
Allah!
Allah vallahi vallahi ucu ucuna gidiyorum.
Çok eğlenceli bu.
Hadi hadi. Evet, geçtim ben karşıya, gel.
Allah! Düştüm.
Ya <laughs> Kevo arkadaşlar düştü orada. Bu oyunda başka neler varmış? Larry abimizden kaçıyoruz. Şöyle haşavasına ne oluyor?
<laughs>
He, Larry abimizin şeyine bürünebiliyoruz. Markette neler var? Markette her zamanki Roblox vari şeyler var. Bu oyunda gene diğer oyunlardaki gibi her tarafta böyle satmaya çalışılan şeyler yok arkadaşlar. O Allah Allah.
Aynen. Ne oluyor?
Aşağı lava düştüm. Aşağı düşünce zıpla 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 zıpla.
Uçuyorum. Ay ay ay.
Aşağı gidiyordun Kevo, az kalsın lava düşüyordun ya.
Ay çok korktum. Ay Umut.
Hapishanenin altı lavmış Kevo.
Ya bu nasıl hapishane? Ölümcül hapishane.
Bu, bu yüzden buraya dünyanın en zor hapishanesi diyorlar demek ki arkadaşlar.
Evet.
Gördün mü Kevo, gel.
Gerçekten zor yani.
Aa, burada yanan bir top hareket ediyor, dikkat et. Yanan top değerse var ya ızgara, Allah.
Ne la? Oo, çok korkunç.
Izgara köfte olurum diyecektim. Daha lafımı bitiremeden ızgara köfte oldum.
Oo, bildiğin alevlerin içinden geçiyoruz arkadaşlar.
Vallahi Allah! Ya Kevo beni aşağı ettin ama.
Ben hiçbir şey yapmadım gerçekten.
<laughs> Sen beni aşağı ettin ama. Sen beni aşağı ettin, ondan dolayı aşağı doğru düştüm.
Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Tamam dur geliyorum bir dakika. Hop geçtik.
Aa, düştüm.
Ne oldu? Lan Kevo Allah, hop karşıya geçtik.
Buradan düştüm.
Burayı da atladık. Hop hadi karayım hadi. Aha dur ne var? Aa, oradaki kelepçeyi almaya gerek yok. Direkt karşıya geçiyoruz. Bir şey diyeceğim.
Kelepçe almayalım mı?
Yok yok burada bir bazuka var. Bana bas diyor. Aa!
Ay ne oldu?
Bazuka beni fırlattı dışarıya.
Ay beni de.
Ana geliyor mu?
Vallahi uçtum.
Aa geldin, gel gel. Şu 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 pisliğe pislikle muhatap olmayalım.
Ay burada beden öğretmeni var.
Gel, bu da hapse düşmüş. Manyak ya.
Oy.
Lan basketbol hocam da hapse düşmüş. Ulan basketbol topu atıyor bana.
Evet.
Manyak herif. Niye basketbol?
Ay kaç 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 Umut.
Aa, o, oğlum kafama geliyordu kafama. Allah. Vallahi basketbol topu atıyor manyak ya.
Oy. Kaç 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 kaç. Yolu açmak için düğmeye bas diyor.
Buradaki lazerleri kapatmak gerekiyormuş. Gel kapattım ben. Sen de kapat gel.
Ben de kapatıyorum hemen.
Vallahi basketbol topu atıyor. Lan Govekli. Önce bir göbeğine kapat önce. Tipsiz ya. <laughs> Arkadaşlar.
Ay.
Basketbol topu atıyor bir de manyak ya. Vallahi manyak ya.
Manyak bu ya.
Bakalım burada neler var.
Bu ne be?
Aha. Aha. Ben burayı hatırlıyorum bak. Aşağıda. Lan demir kırıldı.
Aa. E ne yapacağız?
Eyvah. Leri geldi. Sen benim hapishanemden kapacabileceğini mi sanıyorsun diyor. Bırak lan sen onu beni. Oğlum bıraksana beni. Allah abo.
Abo ne yapacağız Umut?
Aha çocuk. Şşt, çocuk. Gel de sana yardım edeyim diyor. Buradan kaçmanda yardımcı olabilirim diyor.
Oo aşçı babaanne var.
Mutfağı temizlersen buradan kaçmanda yardımcı olabilirim diyor Kevo. Mutfağı temizlememiz gerekiyor.
Ay bana.
Hızlıca hızlıca hızlıca.
Tamam hemen temizleyelim.
Vallahi ben dört tanesini topladım. Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Hadi hadi hadi.
Vallahi topladım. Vallahi ben topladım.
Muzlara basmıyor muyuz?
Yok yok muzlara basmayacağım. Sadece şeyleri toplayacağım.
Ay.
Allah vallahi ben topladım. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Topladıktan sonra nereye gidiyorsun?
Topladıktan sonra kapı açılıyor orada.
Nerede?
Ee, orada kapı açılıyor, sonra buradan kutuları diziyorsun.
Ha, evet.
Kutulardan yukarı çıkıyorsun.
Oy, ge- gelmiyor değil mi o?
Ya yok yok gelmiyor. Hadi gel kutuları diz böyle üst üste. Burada ne var?
Oy.
Aşçının yanına gidebiliyoruz mu ya? Aşçı bize yardım etti az önce, ona bir teşekkür. Neyse boş ver, aşçıyı boş ver. Dizdin mi kutuları?
Diziyorum bir dakika.
Zaten iki tane dizsen üstünden geçebiliyorsun ya.
Tamam tamam dizdim.
Burada ne var? Burada da burada değişik şeyler var vallahi. Sallanan şey var. Aa, resimlerini koymuş bir de manyak. Hep de yan açıdan koymuş.
Ay gerçekten Umut.
Ne diyor? Aa, efendim?
Burası gerçekten zor bir hapishaneymiş biliyor musun?
Evet gerçekten zor bir hapishane. Bir de çok çeşitli arkadaşlar. Bu hapishane gerçekten çok büyük bir hapishane. Bak burada da tellerin üstünden yürüyoruz.
Ay.
Burada ne var?
İçeride, içeride tutsak biri var galiba.
Burası neresi ya?
Allah he?
Burası neresi böyle?
Bilmiyorum, ben şu an tellerin üstünden yürüyorum. Beden öğretmenim aşağıda lan.
Ay.
Tipsiz öğretmen.
Ay.
Tuh sana. <laughs> Bir de bıyığını uzatmış. Önce bir göbeğine tişört al, tişört. Sizin göbeğinizi hiçbir şey kapatmıyor.
Oy.
Burada ne var? Aa, kartona bürünerek lazerin içinden geçebiliyoruz arkadaşlar.
Vallahi.
Burada da evet burada. Aa, burada şey var. Mommy Long Legs'e benzeyen yaratık var.
Mommy Mommy.
Kevo neredesin? Hemen arkamdasın, gel.
Dur geliyorum, arkandayım.
Bak uzun saçlı o pis, pis yaratık var burada da. Lan bütün oyunlardan bir şey almışlar bu oyuna ya.
Vallahi.
Oha.
Vallahi hepsinin bir karışımı gibi değil mi?
Gerçekten Roblox'un neredeyse en büyük oyunu bu olabilir arkadaşlar.
Oo.
Bütün bütün oyunların birleşimi neredeyse ya, değil mi?
Evet. Ben çok şaşırdım.
Ol, aha arkadan arkadan rüzgar vuruyor ama yavaş koşuyoruz. Biraz daha hızlı koşsak iyi olur.
Zıpla.
Zıpla.
Arada zıpla işte. Yok, bir işe yaramıyor.
Zıplamak da kaf kafamı vuruyorum. Hiçbir işe yaramıyor valla.
Bir işe yaramıyor.
Hiçbir işe yaramıyor. Burada ne var?
Burada ne var?
Makas var. Ne diyor? Aa, hediye. Aa, az önceki kapıyı açmak için bir makas.
Aa. Oo, neresi?
Gel gel, kapıyı açtım. Gel hadi gel. Açtın mı sen de?
Sevgilim yazıyordu.
Evet hadi gel gel.
Ay Umut.
Wow, parti. üç yüz beş üç yüz beş üç.
Parti.
Ne oluyor lan?
Gerçekten.
Ne oluyor?
Oha, burada.
Buradan kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Siz benim esirlerimsiniz. Hiçbir yere gidiş yok. Al bakayım.
Abo.
Kevo, Kevo bununla savaşmamız gerekiyor.
Savaş.
Savaş, savaş, savaş.
Savaşacağız.
Dan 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 dan.
Ay Umut.
Ona lan dönüyor bir şeyler.
Hem bir şeyler dönüyor hem biz vuruyoruz.
On... Vallahi bir şeyler dön- Yalnız çok hızlı sıkabiliyorum. Bak bak bak.
Evet, ben de ben de.
Oo, canını çok hızlı düşürüyor. Bak şimdi. Aa, lan bu yandan gelenler kim? Oğlum biri küçük küçük geliyor vuruyor.
Allah.
Bak vallahi makroyu bastım.
Oo, öldürdüm.
Aa, yok ettim. Adamı yok ettim.
Yes.
Oo, götünün üstüne düştü, bayıldı vallahi. Anam burun.
Şimdi parti zamanı.
Ne oldu?
Tüm mahkumları serbest bırak.
Released prison. Bütün herkesi mi?
Woo!
Lan biz niye uçtuk?
Bilmiyorum ki.
Aha! Pembe yaratık hapisten kurtuldu.
Ay.
Başka kim kurtuldu?
Aa, ben kurtuldum.
Lan adaya düştük.
Adaya düştük evet.
Ana! E ne yapacağız buradan?
Aa, bitti mi?
Bilmiyorum ki, anlamadım ben, dur.
Dur bekle bakayım. Dur şuradan. Aa, aa buradan çıkış.
Buradan şuradan karşıya zıpladım. Aa, aa kurtuluş için aşağı uçuyorum. Çok iyi ya.
Oley!
Vallahi çok iyi ya. Tekneye gidiyoruz Kevo, gel gel gel.
Ben uçuyorum. Gel hadi gel gel.
Hadi ben gidiyorum zaten, gel. Aşağı vallahi oo burada monster Allah.
Ha.
Şimdi buradan da aşağı atlıyoruz.
Allah.
Vallahi çok iyi ya. Vallahi kurtulduk Kevo, bir şey diyeyim mi?
Vallahi kurtulduk, başardık bunu.
Bence bence çok iyi kaçtık. Orada da bebeğim dans ediyor. Geldin mi?
Geldim.
Gel tekneye binip gidelim hadi hadi.
Hemen geliyorum.
Allah hadi gel gel gel. Arkadaşlar dünyanın Roblox'un en zor hapishanesinden de kurtulduk.
En zor.
Videomuzun da böylelikle sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kevo ablanıza da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz Kevo.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.